Arkadaşlar buradan bir sinyal aldık. Açtık. Sinyal çıktı. Bu yeri arkadaşlar Semih kardeşim verdi. Arazi Tek kanalının sahibi kardeş kanalımız. Destek olabilirsiniz. Onu da takip edebilirsiniz. Konum attı, geldik. Aslında bir iki sinyal aldım. Demirdi. Bu sinyal biraz güzel. Bir bakacağız. Ne var ne yok. Burada yok. Burada yok. Evet, avucumuzda getir. Arkadaşlar düşürdük. Arkadaşlar tuhaf bir yüzük. Böyle bir yüzük ilk defa buluyorum. Evet. Gümüş arkadaşlar. Gümüş gümüş bir yüzük. Arazi böyle. Kardeşim sağ olsun konum verdi. Buraya ilk defa geldim. Şöyle bir göster. Her taraf dağlık.